Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağım. Ne yapacaktım ya? <laughs> Dur bir saniye. Sizlerle kupa kasacağız. Orada bir yere etebiliyor muyum? Kupa kasacağız arkadaşlar. İşim bitti. Hadi oynayalım. Arkadaşlar 38 7. Tomrukla alabiliriz ki. Alamayız. Valkür'ü koyayım. Şuraya. Deve iskeleti alsın. Tamam. Mini Pekka. Yo, o tek alabilir bence. Aynen öyle. Hiç iksir atmamıza gerek yokmuş. Çok güzel bir tomruk. Valkür. Bu arada ittiği için teşekkürler. Güzel kuleyi aldık. Tamam. Şu anda onu buraya koyacağım. Cehennem kulesine. Atak mı yapacağım? Tamam, çok güzel. Mini Pekka.
Bir tane vuruşluk can var. Hemen Valkür. Şuraya bir. Çok güzel. Hı. Tamam. Valkür. Tamam, şu an çok iyiyiz. 4 dakikam. 4 dakikadan yükseltebilirim şu an. 8 seviye oldum. Mükemmel. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Rakibimize gelenler ilk önce Cehennem Kulesi ile başlayacağım. Hemen atak şeyiyle başlarsa kartıyla. Aa bak mesela hata yaptı orada. Bir şey atacağım mı? Atmayacakmış. Baba yemin ederim daha yeni aldım. Tamam baba, bu elim bitsin video bitsin.
Alma. Götür git onu. Ben bir daha Mustafa demiyorum. Dersen bu hafta boyunca kemik tablet.
Hep tehdit. Manyak mı? Niye o iskeleti attı? 3 iksir boş. Tamam, bir tane de koydu. <laughs> Arkadaşlar çok iyi başlangıç bence. Kuleye kaç vurmuş? Tam nokta başladım. Tamam, benim de mini pekam var. Sen kimsin oğlum? Hayır! Oo! Hayır! Dur psikolojisini bozayım. Ben de Valkür atarım. Ben de 2 seviye üstün. Ah! Dondurma niye attın? <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada rakip öyle bir şey sinirle başladı ki önünü mini pekka atacağım. Tamam. Attım. Şu an yolda mini pekkanız. Tomruk. Oo, aynası var. Aynası var lan. Öküz.
Hayır. Arkadaşlar ama hile aynası var. Arkadaşlar vallahi aynası var ya. Hile vallahi hile ya. Çok hile yaptı. Şöyle atacağım ki donduramazsın bizi. Tamam. Nasıl? Ben artık vallahi dalacağım lan. Agresif. Agresif hep. Hep agresif. Efendim baba. Tamam vallahi baba elim bitmedi. Arkadaşlar dalacağım lan he. Hile. Ayna yaptım. Hile. Arkadaşlar harbi hile aynası yaptı. Bu arada arkadaşlar elim bitmedi. Hı. Yo dur onun arkasından mini pekka atayım. Yavru ejder. Tamam. Hiç korkmam. Anne bekle. Hiç korkmayacağım. Korkacağım. Korkacağım dermişim. Dermişim korkacağım. Tamam şuradan mini pekka atacağız. Tamam ikisi öldü. Bende daha ne olacak ki vallahi. Alayını edeceğim onlar. Arkadaşlar şu an çok iyi. Arkadaşlar kapı çaldım. Yavru bebek ejder.
Baktım oğlum. Oğlum baktım.
Oradan goblin fıçısı. Hadi yaparız. Kanka bekle.
Sen kahvaltı ettin mi?
Sonra geleceğim.
Ha, diyor bekle sonra geleceğim. İstiyorsan gel içeride bekle Musab. Tamam o zaman. Daha kahvaltı et. Siz niye bugün öyle erkencisiniz Musab?
Kedi var.
Evet. Kediden dolayı kahvaltı ettim değil mi? Gel sofra hazır. Gel biraz. Tamam. Tamam o zaman bekle, Mustafa da gelir. Sen ödevini yapmadın ha. Mustafa Efendi.
Ha, tamam okulda yaparım. Baba al elim bitti.
Oyunun bitti, gel kahvaltını yap.
Tamam. O çocuklar. Tamam.
Hadi getirdin mi oğlum?
Sen demedin ki.
Getirmedim. Nasıl demedim? Kaç defa demem lazım?